Ama nedir ki insan tarifinde de insan tarif olunmayan mahluktur ama eğer onun arazi kalbine marifet ağacı dikilmişse, ihsan-ı ilahi bulutlarının rahmetiyle sulanmışsa, dolayısıyla ünsi muhabbet yemişleri toplanabilir. İnsan bu duruma geldiği zaman o büyük kitabı kainatı okumaya başlar. Onu okuduğu vakit hayrete düşer insan. Onun manasını dehşet kaplar, dehşet. Dehşet kaplar. Bak biraz bundan tarif edeyim size. Bu İslami tasavvufi tarafıdır. En zevkli tarafıdır. Ondan bahsedeyim. Hele bir de o kitabı kainatın bir ayeti kendi olduğunu bilir de, bir de kendini okumaya başladı mı, sahte benliğinden sıyrılır. Sahte libası düşüverir üstünden aşağıya. Her zaman söylüyoruz ya, bir ciheti insanın çok acizdir, bir cihetiyle alemi kudrete bağlıdır diye. O zaman bir cihetiyle çok aciz olduğunu, diğer bir cihetiyle ise Cenab-ı Hakk'ın birçok sıfatlarını, sıfatlarına ayine-i alem olduğunu, ayine-i alem olduğunu görür. O zaman görür insanoğlu. Durup dururken görmez. Biz göremiyoruz, bakıyoruz çünkü. Sadece bakıyoruz. Görür, birkaç sual sorar kendi kendine, birkaç sual tevdi eder. Ben kimim der. Sıkılıyor musunuz?
Neden aklıma Senden sıkılmıyorum.
Nereden geldim der. Niçin geldim? Kim çekti beni bu sahneye? Ne olacağım? Nereye götürüleceğim? Bunları sorar insan kendine ya. Şimdi bizim baş üzerinde taşıdığımız göz inşallah bizim düşmanımız olmaz. Hakikat aleminde de. Düşman kesilecek sonra çünkü. Baş üzerinde taşıyoruz biz de onu. Bu baş gözü hakikatlere ne kadar kapatsa da murdar kedi gibi kapatsa da vicdan gözü daima açık olduğundan insanı dürter de bu sualleri sordurtur adama. Hem de nasıl sordurtur ama hiç sessiz adamın fiyakasını da bozmaz. Kimse duymaz çünkü. Kimsin sen der, kimsin, nesin? Ne güzel sualdir o. Adam biraz işte okuduysa, ettiyse bugün inkara mecal yok. Allah'ın ilmi ezelisinin haricinde de hiçbir şey yok. Müsbet ilim deyip geçme. Müsbet ilim Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezelisinden mağdur. Onun haricinde hiçbir şey yok.
Cenab-ı Hakk'ın çizmiş olduğu haritanın dışına çıkabilir mi adam ya? Çıkamaz. İmkan yok. Kudret elini at çık bakayım da göreyim. İmkan yok. Ha, müsbet ilim de onun ilmi ezelisinden madud. İşte okuduysa o müsbet ilime döner bir bakar. Bu sualleri sorar. Bu sualleri sorduğu zaman adam bir düşünceye dalar. Müsbet ilime de sorduk der. Benim bu dünyaya nasıl geldiğimi söylüyor ama niçin geldiğimi söyleyemiyor. Nasıl başka, niçin başka? Öleceğimi de söylüyor ama öldükten sonra ne olacağımdan bahsedemiyor der. Bahsedemiyor. Bu defa ne yapar o adam? Bütün beşeriyete bakar şöyle. Kendini okudu ya, kendinin ne olduğunu, vücut ikliminde bir geziye, seyahate çıkar insan ben kimim diye. O zaman ne olur? Dünya yüzüne ibret gözü açılır. Dünya yüzüne ibret gözü açılır. Alemi hakikat dediğimiz, ikinci hayat dediğimiz ahirete ise intizar gözü açılır. İntizar gözü, gözü açılır. Beşeriyete bakar. Bakar, bunların hepsi bir yolun yolcusu yahu der. Bunların hepsi bir yolun yolcusu. Ya ama şafak vakti kudret kalemi semaya bir yazı yazıyor. Öyle der adam. Şafak vakti seherde, seher vakti şafak kudret kalemiyle bir yazı yazıyor. Bir yazı. Ne diyor? Bu dünyada durmak oturmak yok, haberin olsun diyor. Burada oturup kalmak yok. Gideceksin. Pekala. Bakar, herkes, her şey, her zerre inkişaf kanununa tabi. Hiçbir zerre durduğu gibi durmaz. Ek bir ufacık tohum, seneler geçsin üstünden koca bir çınar ağacı olur. Ufacık bir çocuk, bir karış bir çocuk, bir de bakarsın üç aylık, beş aylık, on ay, bir, bir sene, iki sene, üç sene, beş sene, arkanı dönmeden bakarsın adam, efendim askeri yoklamaya gidiyorum deyiverir. Neden? İnkişaf kanununa tabi. Büyüyecek. Hep öyle baştan aşağı. Madde de öyledir manada. Ya bozulacak ya düzelecek. İster ne olursa olsun sonunda imha olacak ayrı. Kıyamet kopacak. Kıyameti de malum tarif etmiştik. Kıyameti sugra, kıyameti kübra diye ikiye ayrılır. Her insanın bir kıyameti vardır. Son nefesi verdi mi? Kıyameti koptu. Ondan sonra büyük kıyamet vardır. İşte alametleri vardır vesaire. Şimdi oraya girmeyeceğiz. Bakar adam, herkes hareket halinde yürüyüp gidiyor. Nasıl? Bir bakar, kimi pişman olmuş, nedametle yürür gider. Kimi tevekkül ayağıyla yürür. Kimi heybet ayağıyla yürür. Hem de kademi vefa üzere yürür.
Kimi şevk ayağıyla yürür. Kimisi Mevlası ile arasındaki hicabı, örtüyü kaldırmak için çalışarak yürür. Kimi rıza gülistanından teslim kokusu almaya çalışarak yürür. Bunu anlayanlara söylüyorum. Kimisi de yürüdüğünün farkına varmadan yürür. Kimisi de dalalet dikenliğine saplanır. Dalalet dikeni dediğin zaman onun bir vücudu yok. Ama bir vücut şekline getireyim isterseniz. Ayağına giydiğin ayakkabıdan bir çivi çıksa, hızla koşan bir delikanlı kabul et veya şöyle askervari rap rap yürüyen bir adam. Çivi rank diye çıktı mı oradan tak başlar adam aksamaya. Öyle değil midir? Canı yanar. Bir de düşün ki o dalalet dikeni adamın kalbine saplanıyor. Nefes alamaz ya, bırak yürümeyi. Nefes alamaz adam. O da öyle yürür. Halbuki bilemez zavallı. Bilemez. Bütün alemi beşeriyetin, bak biraz evvel de söyledik. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bütün alemi beşeriyetin peygamberi. İki cihanın serveri, alemi insaniyetin şaşırdığı, bocaladığı yollara manevi işaretler koymuş. Onu ya görürse toparlar adam kendini, aksama düzelir ama görmeden yürürse, bakıp yürürse,